Demet Özdemir'in ailesi hakkında şaşırtan gerçek. Duyanlar şaştı kaldı. Aşk Taktikleri filmi ve Oğuzhan Koç ile yaşadığı aşkla adından söz ettiren oyuncu Demet Özdemir'in ailesiyle ilgili pek fazla bilinmeyen gerçek ortaya çıktı. İşte detaylar. Gerek oyunculuğu gerekse özel hayatıyla gündemden düşmeyen Demet Özdemir'in ailesiyle ilgili yıllar önce yaptığı açıklamalar sosyal medyada gündem oldu. Sıra DAYA yumuşak G I N D A N G E Ç M İ Ş L İ yumuşak G İ M İ Z var. Ailesinden bahseden Özdemir, İzmit'in küçücük bir kasabasında geçti çocukluğum. Annem, babam, ablam ve abimle iki katlı bahçeli bir evde yaşardık. Kısaca tipik bir taşra ailesiydik. Aslında önce ablamın yıldızı parladı. Çarkıfele'ye izleyici olarak İstanbul'a gittiğinde Mehmet Ali Erbil'le tanışmıştı. Zaten çok sıra dayağından geçmişliğimiz var. Özellikle de ablam benden daha fazla korkardı babamdan. Onun karşısında kafamızı öne eğip beklediğimizi hatırlarım, ifadelerini kullandı. PARÇALANDIK, güzel oyuncu, şöhret peşinde koşmak aileyi dağıttı diyebilir miyiz, sorusuna ise şu cevabı verdi, evet, çünkü o sene abim de Almanya'ya taşınıp anneannemle birlikte yaşamaya başladı. Ben de ablam ve annemle İstanbul'a geldim. Parçalandık ve her bir parçamızı ayrı yere bıraktık misali. Hepimiz için hem güzel, hem zor zamanlardı. Bizimkiler boşanınca evin erkeği ablam oldu. Çok para kazanamamasına rağmen beni kolejde okuttu. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.